Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar geçen gün bir video çekmiştim. 2021 yılında ÖTV indirimi ve ikinci el araba fiyatlarında zam veya indirim gelecek mi? ÖTV'de indirim gelecek mi tarzında bir video çekmiştim. Ve videoya bazı tepkiler aldım arkadaşlar. Tepkiler derken öncelikle herkesin fikrine sonuna kadar saygım var. Burası herkesin konuşabileceği bir platform sonuçta. Ben kimse kimseye bir şey söylesin demiyorum. Herkes zaten en başta da söylediğim gibi herkes yorumunu anlatsın. Ama ben sadece şunu söylemiştim arkadaşlar. Ben 2021 yılında herhangi bir ÖTV indirimi beklemiyorum. Sadece araba satışlarının azalmasından dolayı bayilerin veya esnafların veya genel olarak fiyatların birazcık daha aşağı düşebileceğinden bahsetmiştim. Çünkü fiyatlar gerçekten çok tavan yapmıştı. Bu konu hakkında bir video çekmiştim. Ve bazı arkadaşlarımız ÖTV indiriminin geleceğinden, çok yakın bir zamanda bir ÖTV indiriminin olacağından bahsediyordu arkadaşlar. Ve ben yine aynı lafı tekrar ediyorum arkadaşlar. 2021 yılında en azından önümüzdeki 9-10 ay arasında ben ufukta bir ÖTV indirimi göremiyorum. Ha diyeceksiniz ki burası Türkiye. Burada bir gece bir kalkarsın, sabahında bir kalkarsın ÖTV indirimi gelir. Buna da katılıyorum. Buna da katılıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey de olabilir. Ayrıyetten şöyle de bir şey daha söyleyeceğim. Umarım olur. Yani aramızda ÖTV indiriminin gelmesini istemeyen biri olabilir mi? Yani böyle bir saçmalık var mı? Ben de istiyorum. Bana kalsa ÖTV sıfır olsun. Yani benim bununla alakalı bir problemim yok. Çünkü bazı yorumlarda arkadaşlarımız sanki ben buna karşıymışım da bunu ben istemiyormuşum tarzında yorumlar yapmış ama arkadaşlar ben ÖTV indiriminin gelmesinin taraftarıyım. Ama ben şu anda mevcut analizlere ve mevcut fiyatlara, mevcut olaylara bak değerlendirdiğim zaman kendi açımdan herhangi bir ÖTV indirimi görmüyorum. Ama fiyatların düşeceğini düşünüyorum. Bunun sebebi de şu. Zaten araba fiyatları geçtiğimiz 8 ay içerisinde çok fazla tavan yaptı. Yani 100 bin liralık arabalar 200 bin bantlarını görmeye başladı. Zaten fiyatlar manyak yerlere ulaştı. Fiyatlar manyak yerlere ulaştığı için de otomatikman zirveyi gördü ve artık tekrar birazcık da olsa aşağı inecektir. Ama siz bana 2021 yılında bayinin 140 bin liraya sattığı arabayı, örnek veriyorum 140 bin liraya sattığı arabayı birden bayi o arabanın 120 bin liraya satacağına inanıyorsanız arkadaşlar hayal görüyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, ikinci elle sıfırı karşılaştırmayalım lütfen ÖTV konusunda. Yani ikinci elle sıfırın arasında ÖTV konusunda bir fark var.
İkinci el fiyatlar zaten sıfırı geçti. O başlı başına bir saçmalıktı. Ben bunun değişeceğine her zaman inanıyorum ve bunu söylüyorum. Önümüzdeki bir sene içerisinde zaten fark ettiyseniz arkadaşlar veriler ortada. Genel olarak istatistikleri izlediğimiz zaman 2021 yılının ilk ayında satışlar iyi gitmiyor. Yani veriler çok parlak değil. Ve ben bunun sadece koronayla alakalı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü sen fiyatları 30-40 bin lira aşağı indirsen Ocak ayı patlar. Bunun tek sebebi arkadaşlar araba fiyatları çok pahalı oldu ve artık insanlar araba almaya başlamadı. Yani bunun olayı bu. Yoksa bir ÖTV indirimi hazırlığı veya vesaire değil. Zaten şu anda böyle alakalı mecliste veya kabinede veya örnek veriyorum müfettişler arasında böyle bir toplantı var mı? Gündemde var mı arkadaşlar ÖTV indirimi? 3-4 tane haber sitesini koyduğu başlıktan bahsetmiyorum. Onlar clickbait için ÖTV indirimi kapıda yazıyor. Kapıda, hangi kapıda? Ne zaman geliyor bu kapı? Biz bir senedir bekliyoruz ÖTV indirimini. Ben bundan bahsediyorum. Ama yine de ben araba fiyatlarının düşeceğinden ve hala araba almamamız gerektiği konusunda hala hemfikirim arkadaşlar. Araba almayacağız. Bekleyeceğiz. Her zaman bunu söyledim arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Yani bunun başka yolu yok. Çünkü biz beklemediğimiz zaman, arabalara saldırdığımız zaman arkadaşlar millet fiyatları daha da yukarı çekecektir. Biraz bekleyelim. İnsanlar ellerindeki malı o kadar pahalıya satamayacağını anlasın. Zaten fiyatlar düşecektir. Benim bahsettiğim konu zaten en başından beri buydu. Diğer bir konuya gelecek olursak arkadaşlar, ÖTV indiriminin yanında 2021 yılında Türkiye'ye girecek araba sayısı, sıfır araba sayısı 2020 yılının iki katı olacak arkadaşlar. Çünkü geçen sene pandemi yeni çıktığında bütün dünya ülkelerine birden vurdu. Ve şunu da asla unutmamak lazım arkadaşlar. Fabrikalar ürettiği arabaları ilk 4 ila 5 aylık stokunu çoktan hazırlamıştır. Yani örnek veriyorum. Biz Türkiye'de Mart'ta bu pandemi ilan edildiğinde biz bu işlere başladığımız zaman fabrikalar 8. ve 9. aydaki teslimatlarında gecikmelere başladılar. Diğer arabalar planlandığı gibi zaten teslim edilmişti. Ama önümüzdeki aylarda bayi yeni araba geliminde kesinti olduğu için fiyatlarını yukarı çıkardı veya arabaları toptan galerilere verdi. Galeriler toptan sıfır arabaları stok yaptı. Stok yapıp araba gelmesinin kesintili zamanını bekleyip fiyatlarını yükseltip millete sattılar. Benim fikrime göre 2021 yılında bu böyle olmayacak. Çünkü kiminle konuşursam konuşayım Almanya'da çok fazla arkadaşım var. İsterseniz onlarla da yayına da çıkabiliriz, hiç fark etmez.
Hepsi şu anda geçen sene bu aylarda değil de Şubat'ın ortalarında iş bırakmaya gitmişlerdi arkadaşlar pandemiden dolayı. Herkes evinde oturuyordu. Şu an herkes harıl harıl çalışıyor arkadaşlar. Araba üretimlerine son gaz başladılar. Zaten geçen videoda bahsettiğim gibi şu anda Türkiye tırlarla Leon, Peugeot, Opel, Volkswagen marka arabalar, Ford marka arabalar şu anda gelmeye başladı. Bunlar tırlardan bahsediyorum. Bir de deniz aşırı ülkelerden gemilerle, büyük gemi konteynerlerle, şileplerle gelen arabalar var arkadaşlar. Yani ben 2021 yılında 2020 yılı gibi bir araba stoğu sıkıntısı çekeceğimize inanmıyorum. Bunu inanmamak için de gayet haklı sebeplerim var. Bunu zaten diğer iki videomda da size bahsetmiştim. Dilerseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bence bu sefer farklı olacaktır. ÖTV indiriminin geleceğine inanmıyorsun. Neden inanmıyorsun? Arkadaşlar şu yüzden inanmıyorum. Birincisi arkadaşlar, şu anda devlet pandemiden dolayı çok fazla kan kaybetti. Sadece devlet de değil arkadaşlar, esnaf da çok zarar etti. Yani şu anda pandemiden hemen hemen etkilenmeyen çok az insan var diyebilirim. Ben dahil olmak üzere, sen dahil olmak üzere hepimiz pandemiden çok ciddi zararlar gördük. Devlet de aynı şekilde. Çok fazla şirket iflas etti. Batma noktasına geldi. İnsanlar kiralarını ödeyemiyor. Ve şu anda ÖTV biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük bir gelir kapısı. Türkiye Cumhuriyeti'nde her arabaya yapacağı bir ÖTV indiriminin yıl sonunda Türkiye Cumhuriyeti'ne getirisi eksi olarak milyarlarca lira. Şu anda Türkiye'de her ülke gibi bu yaptığı zararı bir şekilde telafi etmek istiyorlar. Örnek veriyorum, Almanya'da çöp vergisine zam yapıyor adam. Veya her 3 ayda bir ödediğimiz radyo TRT, Almanya'da sadece radyo vergisi diye geçiyor. Radyo ZDF vergisine %3, %4 zam yapmaya başladılar. Kabinede tartışılıyor, daha onaylanmadı. Bu da ayrı bir konu ama şunu söylemek istiyorum. Türkiye şu anda indirim yapacak konumda değil. Bence zam yapılmaması en mantıklı karar olur. Benim fikrime soracak olursanız %20, %30'luk bir indirim arabalar hak ediyor. Bu gerçekten böyle. Ancak şu anda ufukta böyle bir şey gözükmüyor. Zaten buna inanmayan arkadaşlarımız da gazeteler 3 aydır ÖTV indiriminden bahsediyor. 3 aydır her gün ÖTV indirimi şöyle böyle şöyle böyle ama ortada bir şey yok. Ben bunun böyle devam edeceğine inanıyorum. Birazcık piyasada gaz alıyorlar arkadaşlar. Bana bu böyle geliyor. Araba işlerinde bu böyledir yani. Milletten şu an gaz alıyorlar. Ayrıca arabayı almak zorunda kalan insanlar arabaları yine de alıyor. Yani Ocak ayında hiç mi araba satılmadı? İhtiyacı olan adam, kendisine göre uygun bir araba bulmuş adam arabayı yine alıyor. Ama 50-60 bin lirayla güzel bir araba almak isteyen araba sahipleri arabalarını satıp yerine başka bir araba koyamıyorlar. Sıkıntı da buradan başlıyor.
Bu konuda çok fazla da aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Ama ben hani bu konuda geri vites yapmayacağım. Hala ben ÖTV indiriminin geleceğine inanmıyorum. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, umarım ÖTV indirimi gelir ve hepimiz istediğimiz arabalara binelim. Yani hepimizin istediği zaten bu. Başka bir şey istediğimiz yok. Bu konu hakkında bir yorum yapmak isteyen arkadaş olursa yoruma yazsın. Oradan da konuşalım. Gerekirse yeni video da çekerim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.